Burası fincan müzesi. Elazığ'da evde herkes bir fincan verip çok güzel bir şekilde bir müze yapılmış. Herkesin de ismi güzelce yazılmış. Gayet hoş bir
Herkesin ismini de yazmışlar.
Yani kim göndermişse isimleri yazmış.
müze. Gayet hoş.
Evet. Evet. Ya yağmur yağacakmış ha, dememiz lazım.
Neyse, çok şükür şeyi bitirdik.
En azından şey oldu.
Ya zaten aşağı belli. Aşağı yağıyor da.
Evet. Her tarafta gayet hoş.
Fincanlara el vurmayalım lütfen. Objelere el sürmeyelim.
Burada da var. Burada da. Gayet hoş bir müze olmuş. Genelde bayanlar hibe etmiş. Güzel bir müze.
Atatürk'ün kahve içtiği fincanı çektin mi?
Bu laf sokma müzesi olmuş.
Çok, çok iyi olmuş.
Burada da dokunan. Bunlar da diğer fincanlar gayet hoş ve güzel.